Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Size böyle yeşillikler arasında seslenmek istedim. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Gerçekten harika bir villa sahibi olabilirsiniz. Havuzlu site içerisinde en ön villa, şerefiyeli villa, deniz manzaralı bir villa. Ve bakın arkadaşlar, burası bir site. Sitede satılık olan müteahhite ait yerler var. Onların fiyatları yedi buçuk sekiz milyondan başlıyor değil mi? Artık sekiz buçuğa kadar çıkıyor fiyatlar. Güncel fiyatlarını tam olarak bilmiyorum. Ama burası yedi milyon T L. Pazarlığımız da var. Neden yedi milyon T L? Burası arkadaşlar iş karşılığı alınan bir yer ve e, abimiz de bizi aradı, satmak istiyorum dedi. Bu yüzden biraz daha uygun bir fiyata satılık bir tane var. Başka yok. Fırsatı değerlendirin. Müstakil bir villa üç artı bir. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Deniz manzaramız da mevcut. Bitkilerden itibaren zaten görüyorsunuz selvi çamları dikilmiş ki bunlar bir iki sene sonra büyüdüğünde tamamen böyle duvar gibi olacak ve duvar gibi kestirebileceksiniz. Geniş bir peyzaj alanı var, bahçe alanımız var. Hemen altta bir otoparkımız var. Yukarıda ortak kullanım bir havuzumuz var. Her blokta, her katta, her blok katında dört tane villamız var. Artı araçta zaten çıkabiliyorsunuz. Yukarıda da bir park alanı var. Aşağıda da. Şöyle arkadan da bir gösterelim villaları ve sonra bizim villayı anlatmaya başlayalım. Ev gerçekten güzel. Alınabilecek villalardan bir tanesi. yedi milyon pazarlığımız var dedik. Bakın kaçırmayın bu fırsatı. Müstakil bir villa alacaksınız arkadaşlar. Bitişik nizam değil. Müstakil bir villa sahibi olacaksınız. İskan alındı. Hiçbir problemi yok. Hemen taşınabilirsiniz. Birazdan içinde gezeceğiz. Şöyle bir yeşil alanımız var. Şu kısma da istenirse bir bitkiyle ya da çamlarla tamamen kapatılıp burayı daha da izole hale getirebilirsiniz. Bu kısma bir çocuk oyun alanı konulabilir. Ön tarafa belki bir masa sandalye atılabilir. Çok da güzel olur. Bu bölgede bu fiyatlara yer yok. Arsa payı dahi bu fiyatların üzerindeyken fırsatları da değerlendirmek lazım. Yine yan taraftaki şu bahçe alanı da tamamen bize ait. Buraya da birkaç tane selvi çamıyla ya da şu bitkilerden çok güzel olacaktır. Harika duracaktır. Ön tarafta da bahçe alanımız geniş tutulmuş. Kamelya tarzında bir alan da yaptırabilirsiniz isterseniz. Yer güzel. Gerçekten alınabilecek mantıklı bir yer. Ki mantıklı olmasa zaten ben tanıtmam biliyorsunuz. Yoksa çokça yer geliyor arkadaşlar. Her gün beş altı tane yer geliyor. Aralarından eleyerek en düzgün yeri bulmaya çalışıyorum ki bizi izleyen insanlar zaten biliyor ki biz uygun fiyatlı alınabilecek mantıklı yerleri tanıtmaya çalışıyoruz. Böyle bir teras alanımız var. İstenirse burası tamamen camla kapatılıp kış bahçesi tarzında kullanılabilir. Şuraya bir kamelya, masa sandalye atılabilir. Çok da güzel olmuş. Bakın yan tarafta da yine selvi çamlarımız mevcut diyelim. Yavaş yavaş içeriye girelim. İçeriye girmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu video kırk iki derece sıcaklıkta çekiliyor. Hatta şu an kırk üç derece, hissedilen sıcaklıkta kırk yedi kırk sekiz derece vardır kesinlikle. Bu yüzden videoyu beğenirseniz bir beğen tuşuna basarsanız biz de mutlu etmiş olursunuz. Şimdi girişte böyle bir küçük koridor oluşturulmuş. Ama ilk, ilk önce salon mutfağa bir bakalım mı? Konuşamadım bir an.
Gerçekten konuşamadım artık, o kadar sıcak ki. Bugün Kuşadası'na gittik, İzmir'e gittik. Yoğun bir gün geçirdik. İzmir'de bir satışımız vardı, onu gerçekleştirdik. Yani İzmir'de, Kuşadası'nda, Bodrum'da da yerleriniz varsa, özellikle o kısımlarda arsa ağırlıklı çalışıyoruz. E, bildirebilirsiniz. Yine kat karşılığı yerlerde veriyoruz. İzmir'de bir kat karşılığı verdik. Gayet güzel, geniş bir salonumuz var. Burada harika bir mutfak alanımız var. Hemen şöyle bir gösterelim. Ankastre setimiz hazır. Arçelik marka. Üstte ve altta gördüğünüz gibi beyaz dolaplar kullanılmış. Çimstone tezgah, tezgah arası da altmışa yüz yirmi seramik. Gayet güzel, şık bir mutfak alanına sahipsiniz. Aydınlatmalar yanmıyor. Yanmış olsa şurada led aydınlatmalar da gözükürdü. Buradan bahçe kısmına çıkabiliyorsunuz böyle bir kapıyla. Ön tarafta iki tane var. Hemen yanında bir tane sürgülü var. Salon da güzel. Bakın fiyatına göre değerlendirelim. Gerçekten güzel. sıfır bir villa, klima tesisatları da hazır. Tavan yüksekliği de iki doksan beş civarında ki böyle bir tavan yüksekliği gerçekten Didim'de bu tarz bir villada, hele ki bu fiyatlara bulmak imkansız. Yine yakın çevremizde hemen ileride beş yüz metrekare arsa içerisinde on sekiz milyon beş yüz bin T L villa tanıtmışken. Burası ortalama iki yüz kırk iki yüz elli metrekare bir arsa payına sahip güzel bir villa. Hemen şöyle çıkalım, bir manzarayı gösterelim. Manzarayı göstermedik biz. Bakın arkadaşlar, önümüzde bir orman arazisi var. Bu yeşillik hiçbir zaman kaybolmayacak ve güzel de bir manzaramız var. Tabii bunu çıplak gözle görmek, kameradan görmek arasındaki büyük farkı da unutmamak gerekiyor. Şimdi giriş kısmına tekrar dönelim. Giriş kısmında kapıyı kapatalım. Buranın şu elektrik işlemleri var, onlar hallolacak. Şöyle bir lavabomuz var. Girdik, elimizi yıkadık. Misafirin kullanabileceği, rahat hareket edebileceğiniz güzel. Şöyle de bir havalandırma mazgalı olmuş. Bak bu çok iyi. Neden biliyor musun? Evde eğer sürekli yaşamıyorsanız bunu açık bırakıp gidin. Toz toprak olmasından korkmayın. Evin hava alması gerekiyor. Yoksa o buharlaşmadan dolayı nem yapabiliyor. Hemen şöyle yukarıya doğru çıkalım. üç artı bir güzel bir villa dedik. Emsalleri sekiz milyon civarında, sekiz buçuk milyon civarında satılırken burası iş karşılığı alınmış yedi milyon T L artı pazarlıkla kapanın elinde kalacak. Gerçekten öyle bir villa. Böyle bir deyim vardır, bilir misin? Eskiler yapardı bunu. Özellikle halıcılar eskiden halı satarken böyle grup, kalabalık bir gruba atarlardı, kapanın elinde kalır bu derlerdi. Bir tanesini çok ucuza verirlerdi. Eğer böyle halı ticareti yapanlar varsa bilir. Bir tanesini çok ucuza verirlerdi ki insanlar bir böyle harekete geçsin diye. Burası da öyle bir yer düşünün ama iş karşılığı alınmış. üç tane odamız var. Bir tane oda sol tarafta, iki tanesi sağ tarafta, bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var. Hemen şöyle ebeveyn banyolu bir oda gösterelim. Şuradan da bir gösterir misin? Bakın bizim villanın önden görünüş şekli de bu. Hepsi birbiriyle aynı ve bu villanın üst tarafında bir park alanımız var. Bizim villanın altında da bir park alanımız var. Yine bu villanın üst tarafında drone görüntülerinde görebileceğiniz bir havuza sahip olacaksınız. Gayet güzel Fransız balkonlar da yapılmış. Laminat bir Zemin kullanılmış. Süpürgelikler antrasit renkte, doğramalarla uyumlu şekilde. Klima tesisatlarımız da burada mevcut. Gayet de güzel gözüküyor. Ben böyle halı satanlar gibi anlatmaya başladım değil mi? Artık bazı şeyleri ezberledik. beş yıldır video çekiyoruz. Normal. Geldik banyo kısmına. Bakın güzel bir ebeveyn banyosu var. Gerçekten ben çok sevdim. Geniş. Burada yine ankastre şekilde duvarın içerisinden geliyor duş başlığı. Markalarını okuyamıyorum, göremiyorum arkadaşlar şu an çünkü biraz karanlık burası, elektrik de yok. Burada küçük bir havlu dolabımız var. Çok ideal olmuş. Artı Visam'ın gömme rezervuarı. Burada da S M S marka musluklar kullanılmış. Dolapta yine dalgalı şekilde bir desen verilmiş. Çok şık bir dolap. Frenli sistem. Hepsi geniş. Yatak, dolap rahat sığar buraya. Şöyle bir banyo lavabo kısmına bir bakalım mı? Şimdi burayı çok net göstermeye çalışacağım ama nasıl yapacağım? Şöyle açarsak tam kapının arkasında klozet kısmımız var. Seni şöyle alayım, bir şurayı gösterelim. Bakın burada bir havlu dolabımız daha var. Çamaşır makinesi yerimiz de burada mevcut. Artı gördüğünüz gibi lavabomuz çok şık duruyor. Duşakabinin içerisi de gayet geniş. Gerçekten geniş. Ben böyle geniş duşakabin içleri beklemiyordum. Çünkü fiyat olarak uygun ama şekil ve kullanım açısından da gayet güzel bir villa. Şimdi burada bir odamız var. Diğer tarafta bir odamız var. Şöyle bir merdiven boşluğunu gösterelim. Diğer odaya geçelim. Sonra buradan balkonda bitirelim. Gayet güzel bir merdiven boşluğumuz var. Koridor kısmı da geniş. Hemen şöyle şurayı bir gösterelim. Çocuk odamız. Güzel bir çocuk odası burası. Yatak, dolap rahatlıkla sığar ve manzaraya bir bakar mısınız? Şu manzarayı bir gösterir misin? Tabii güneş de karşıda olduğu için kameranın açısı biraz karanlık çıkabilir. Elimizden geldiği kadar net göstermeye çalışacağız. Ön tarafımızda bir yeşil alan var dedik. Deniz manzarası hiçbir zaman kapanmayacak. Gayet güzel bir odaya sahip olacaksınız. Yatak, dolap çok rahat sığdırırsınız buraya. Devam edelim. Son odamıza bakalım. Sıra geldi son odamızda. Burası da gayet güzel bir oda. Yine yatak, dolap rahatlıkla sığabilecek bir oda. Şunu şöyle düşünmek gerekiyor. Daire parası. Gidin aşağıda arkadaşlar. Denize üç yüz metre dört yüz metre mesafede dubleks daireleri şu an altı yedi milyona satıyorlar. Ben size denize maksimum bir buçuk kilometre mesafede müstakil bir villayı, havuzlu site içerisinde müstakil bir villayı bu fiyata veriyorum. Geldik balkon kısmına. Şimdi güzel bir balkonumuz var. Geniş bir balkon var. Şöyle bir yer değiştirelim seninle. Park alanını bir gösterelim. Ön tarafımızda park alanımız var. Aracınızı buraya park edebilirsiniz ya da sitenin içerisindeki park alanına park edebilirsiniz. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız aracınız burada kalacaksa içeriye park edip kullanabilirsiniz. Böyle bir manzaraya sahip olacaksınız. En şerefiyeli villalardan bir tanesi. En ön cephe.
En ön cephe arkadaşlar, bakın burada bu fiyatlara yer yok. Dediğim gibi iş karşılığı alınmış. Bizim de sevdiğimiz, tanıdığımız bir abimizin de satar mısın diye rica etti. Biz de geldik, çekimini yaptık. Yer gerçekten alınabilecek mantıklı yerlerden bir tanesi. Kaçırılmayacak yerlerden bir tanesi. Dediğim gibi biraz sıcak hava, çok da lafı uzatamıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Çevrede de arsanız, eviniz varsa satış konusunda e, Kuşadası, Bodrum, Kıyıkışlacık, Ören'e kadar e, elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.